Merhaba arkadaşlar, bugün Optifine'da skin gözükmeme sorununu göstereceğim size. Haydi başlayalım. İlk yapacağımız şey tabii ki Minecraft'tan çıkmak.
Yut o suyu.
Sonra burada
Su içiyor,
şey şuraya oluştura tıklıyoruz. Sonra buraya adını giriyoruz. Buradan Offer diyor. Sonra buradan bir on altı beşte seçiyoruz. Ben yaptığım için yapmıyorum. Sonra bu buradan modlara geliyoruz. Burada Optifine'lan Optifine'dan T L Skin and K P yüklüyorsunuz. Artık Optifine'ın Optifine'da skininiz hazır oluyor. İsterseniz deneyelim. Haydi geç. Ee, neyse. <laughs> Aa, arkadaşlar galiba yanlış bir şey yaptım. Burada videoyu birazcık keseceğim. Ve artık skinle sunuculara girebilirsiniz. İşinize yaradıysa lütfen bir like, lütfen. Ben de bir abone lütfen. Beğendiyseniz bay bay, görüşürüz.